Ay, yeni çocuk gelmiş. Evet, yeni çocuk gelmiş. Hadi yanına gidip merhaba diyelim. Merhaba. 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 Çekilin ayol. İlk ben soracağım. Merhaba, ben okulun en popüler kızıyım. Aynı zamanda müdürün kızıyım. Adım Filizcik. Merhaba, ben de Toraman, zaten duymuşsunuz. Ben Mor Kulak. Sınıfın en duygusalı. <laughs> Hoş geldin. Ee, Ben Bilge. Ben Güneş. Ee, Ben Kurdele. Ay. Aa, merhaba, seninle futbol oynarız belki. Aynen olur. Ben Bulut. Ben de Toraman. Duymuştum. Çok güzel bir ismin var. Teşekkürler, senin de. Merhaba, ben Lila. Ben Telve. Okulun en popüler kızı Filizciğin en yakın arkadaşıyım. Merhaba, ben de Minka. Ben de eee, <coughs> aynen futbol oynarız üçümüz. Ee, ben de Böğürtlen. Minka sınıfın en enerjidir. Evet. <laughs> Koç burçları öyle oluyor. Senin burcun koç mu? Evet. Nisan'da doğdum. Neyse, rahat bırakalım artık. İstersen sana etrafı gezdirebiliriz. Kantini, ne bileyim şeyi. Çok iyi olur. Ben sana gezdirebilirim. İlk, ilk ama onlar dedi. O yüzden onlarla gezsem. Hayır, <coughs> hayır, benimle gezeceksin. Üf, takılmayın ona. Onunla gezerse gez. Hadi gel kantine gidelim kızlar. Tamam. Bu arada tekrar hoş geldin. Aynen. Gel sana etrafı göstereyim canım. Ay. Ben de bambumu yemeye devam edeyim. Aslında biz de onu gezdirebiliriz. Hem futbol falan da oynarız. Aynen, aslında çok iyi olur. Hayır, ona sınıfı ben gezdireceğim. Yani bütün okulu. Siz sonra iki teneffüsler oynarsınız. Peki tamam. Neden böyle kaba davranıyorsun onlara? Sana ne? Yani canım istiyor. Hadi gel. Burası kantin. Burası yemekhane. Yani kantinden aldığımız şeyleri bu masalarda yiyebiliyoruz. Ay. Ondan sonra gel sana müdürün odasını göstereyim. Bak şurası müdürün odası. Babamın odası, hatta ona gidelim mi? Ben biraz çekiniyorum. Çekinme ayol.